Arkadaşlar merhabalar. Bugün 29 Ocak 2021 Cuma, ben Bahattin Çağdaş. Arkamdaki tanıtım şeyini görüyorsunuz. Ne derler? Panosunu. Orada bu bölgenin lockdown, karantinada olduğunu söylüyor. Stay at home diyor. Evde kalın diyor. Şimdi trafiği de görüyorsunuz arkamda. Bakın. Gelen trafiği görüyorsunuz değil mi? Geleni gideni. Şimdi Türkiye'de olsa bu insanlara ceza yazılır. Neden trafiğe çıktın diye. Biraz önceki videoda da gösterdim. İnsanların çoğu maskesiz dışarıda. Türkiye'de hala maskeliler. Yeterince oksijen alamıyorlar, edemiyorlar. Şimdi bak, görüyor musunuz? Tanıtımda maskeliler kullanılıyor. Herhangi bir belirtiyle karşılaşırsanız hemen gelin diyor işte. Aşınızı vuralım. Hızlı aşı vuralım. Ondan sonra yani bugün cuma, işte trafiği görüyorsunuz. Şimdi Türkiye'de olsa bunlara ceza yazılır. Tekrara giriyorum. Bir de böyle tam karşıdan görün. Ne diyor? Kendini kötü hissedersen diyor. Herhangi bir belirtiyle karşılaşırsan diyor. İşte yatakta yatan bir adam. Koymuşlar buraya bir araba. Seyyar bir araba. Bu bilgilendiriyor yine. Yine o Covid ile ilgili var ya, küreselcilerin, küresel mafyanın darbe şifresi, darbe kodu olan Covid hala devam ediyorlar. Fakat işte neden bu ikiyüzlülük bize? Niye Türkiye'de çok sıkı da burada o kadar değil? İnsanlarımız patır patır ölmeye başladılar. Koronadan falan değil. Evden dışarı çıkamamaktan ölmeye başladılar. Oksijen alamamaktan, hareketsizlikten. Biraz önce parkı gösterdim. İnsanlar çıkıyor doğaya, yürüyüşlerini yapıyorlar. Mesela arkada yürüyüşlerini yapıyorlar. İdmanlarını yapıyorlar. Her gün idman şart. Tamam, dükkanlar biraz sıkılaştırdı. İşte bazı dükkanlar maskesiz almamaya çalışıyor falan. Marketler, dükkanlar. Yani hala direniyorlar, vazgeçmiyorlar. Bu sahtekarlıktan vazgeçmiyorlar. Yani işte medyanın %95'i ellerinde olunca, sosyal medyada dahil. Çünkü girdiğiniz zaman Facebook'a bilmem neye, şuya, YouTube'e hemen ilk şeyde sana uyarı Covid. Ben sana sordum mu beni uyarıyorsun ya? Ben sana sordum mu neden bu birincide görüyorum ben bunu?
Efendim bilgilendi. İstemiyorum ben bilgilenmek Covid konusunda. Duymak istemiyorum. Yani vatandaş adına söylüyorum. Ruh sağlığımı korumak için ben duymak istemiyorum bunu. Facebook açıyorsun bilgilendirme için Covid bilmem ne. YouTube açıyorsun bilmem ne. Twitter açıyorsun bilmem ne. Ya ben istemiyorum bilgilenmek. Bu sahtekarlığı artık duymak istemiyorum. Buyur. Şu anda karantinada bu bölge. Trafik vızır vızır. Hadi al işte geldi adam. Bak egzozu da patlamış. Geçebilecek miyiz karşıya? Geçtik. Bak adamın egzozu da patlamış. Yok pardon ya, deli vericiymiş. Allah kolaylık versin. Hala salak salak aşı olan insanlar. Yani silah dayanmadığı halde, ölüm tehlikesi daha kapıya gelmediği halde. Canan Karatay değil mi? Söylüyor. Yani bunun aşısı yok kardeşim diyor ya. Yani bu oynak bir şey yani. Bunun aşısı yok. Nedir o? Gripin aşısı olmadığı gibi değil mi? Yani bu nasıl bir beladır ya? Nasıl bir şeytani beladır ya? Bunlar senelerce bu iş için mi hazırlandılar? Yani bir taraftan da baktığın zaman Birinci Dünya Savaşı'nın arkasında bunlar. İkinci Dünya Savaşı'nın arkasında bunlar. Ondan sonra işte yani yeni bir dünya savaşı çıkartamayacaklarını mı düşündüler veya bu daha mı ucuza geliyor, daha mı karlı onlar için? Böyle bir şeye giriştiler. Özellikle de Avrupa'yı işte İkinci Dünya Savaşı'nda da biliyorsunuz Avrupa'yı bayağı hedef almışlardı. Kaç milyon ölü ondan sonra. Yani ne diyeyim? Ya istatistiklere göre dünya gelirinin %82'sini ellerinde tutuyorlar. Geri kalan %18'i diğer insanlar arasında bölüşüyor. Milyarlarca insan arasında bölüşülüyor. Birkaç kişi arasında da bu %82 bölüştürülüyor. Yahu buna izin verilmemeliydi. Yani bunlar bak işte bu şey onları bu hale getirdi, küstahlaştırdı, aşağılıklaştırdı yani. Ve herifler hala doymuyorlar ya. Hala doymuyorlar.
Bu aşı konusunda bir taraftan da bu daha aşı mevzusu daha çıkmadan hemen atlayıp aşı propagandası, kara propagandası yapan adamlar, kişileri de not etmek lazım. Yani bunları kaydetmek lazım. İşte anla ki bunlar onların bir nevi işbirlikçileri. İşte ise bir nevi turnusol kağıdı oluyor bu. Onları anlıyoruz. Kim olduklarını anlıyoruz bunların. Medyada, işte diğer alanlarda, şurada burada. Kim o ilk çıkıp da aşı propagandası yaptıysa, kara propagandası yaptıysa bunları tek tek not edin abi. İleride bunları çöpe atın. Veya bir şekilde cezalandırın, bir şekilde yargılayın. Yani hukuki anlamda diyorum. Yani keşke böyle turnusol kağıtları olsa da böyle bol bol bu tiplerin gerçek yüzlerini görsek. Evet arkadaşlar, bugün 29 Ocak 2021 Cuma. Ben Bahattin Çağdaş. Soruyorlar arkadaşlar, takipçiler, abi işte son durumlarla ilgili, işte bu korona ile ilgili, şununla ilgili bilmem ne videolar yap. İşte ara sıra yapmaya çalışıyorum. İşte mukayese etmeye çalıştım tekrar 29 Ocak itibariyle, 2021 itibariyle gördüğünüz lockdown'da, yani karantinada olduğu halde bu bölge veya bölgeler trafiği gördünüz. Göstermeye çalıştım size. Türkiye'de olsa hemen ceza keserler. Takır takır ceza kesiyorlar. Çok, yani çok iğrenç bir durum. Sanki fırsat kolluyorlarmış gibi. Bir de keyif de alıyorlar bundan o memurlar, görevliler. Keyif de alıyorlar. İşte daha önce de bahsettiğim köylere kadar çıkmışlar. Köylerdeki insanları aşılıyorlar. Ne yediği belirsiz aşıyla, tekrar ediyorum. Karşılığı olmayan bir aşı. Acaba ne gibi arazlar açacak vücutlarda, insanların vücutlarında. Evet. Onu işte yapalım, şey yapalım dedik, işte paylaşalım dedik, anlatalım dedik. Turkish channel. What do you think about for Corona?
What I think is a disease, is a virus will carry on and on and on.
Okay. Do you believe it?
I believe no, I don't believe in it.
Do you believe Corona? No. Okay. Any conspiracy theory? Huh? No. <laughs> Okay. Thank you.
Koronaya inanıyor musun dedik ama kafası karışık. Gidiyor dedi böyle yani. Gidiyor. Bakalım nereye kadar gidecek. Tabii adamcağız çekiniyor da işte yaşlılar hedefte olduğu için adamlar çekiniyor da. Önce daldılar hemen şeye daldılar. Ne derler? Yaşlı evlerine daldılar, huzur evlerine. Şey görüyorlar zaten, daha önce de paylaşmıştım. Yaşlıların sigorta almasını, işte ne derler, emeklilik maaşı almasını bunlar yük olarak da görüyor. Öyle bir ihtimal de var. Orada bir temizlik yapıyorlar. Daha önce de bahsetmiştim. Hiç acımaları falan yok Avrupa'da yaşlılara. Bir örnek de vermiştim. Hastanede yastıkla boğduklarını falan, yaşlı evlerinde yastıkla boğduklarını falan. Birisi anlattı bana, yani bir eczacı bana anlatmıştı. Veyahut işte şeylerini düşürüyorlar. Yemeklerini azaltıyorlar, işte ilaçlarını azaltıyorlar. Yani şeye sokuyorlar. O yola sokuyorlar, ölüm yoluna sokuyorlar. Neyse, yapacağımız şeyi abi biz insanlık olarak bu şeytani güce karşı bizim şeyimiz ne? Bizim avantajlarımız neler? Bizim güçlü taraflarımız neler? Onu bulmak, onu birleştirmek. En azından asgari müşterekte birleşmek. Bunlara karşı.